Bu videoda UEFA Ligi maçına Fenerbahçe Atletik Bilbao karşılaşmasını izlemeye gittim. Sadece bu kadar değil. Galatasaray'ın Süper Lig maçına ve alt liglerden 3. Lig takımlarının maçlarını da izlemeye gittim. Bugün hepsini deneyimleyeceğiz. Bursa'dan başlıyoruz. 3. Ligde inanılmaz bir taraftara sahip Bursaspor'un Karşıyaka ile yapacağı maça gidiyoruz. Futbolcular şu anda sahaya çıkıyor. Karşıyaka futbolcular orada. Yani 3. Ligde şöyle bir ortamda şöyle bir seremoni inanılmaz gerçekten. Bursa Lig'de 1. sırada ve Karşıyaka onun hemen arkasında. Yani maç çok büyük bir öneme sahip. Bu maçı sahanın içinden izleme şansı buldum ve çok eğlenceliydi. İkinci yarıda atmosferi görüntülemek için tribünlere çıktım ve bu maçta yapmak için kendime birçok görev verdim. Bunlardan biri sahaya girmek. Büyük bir kalabalıkla alana girdik. Basından arkadaşım Futbol TV'nin yardımıyla görevli olarak sahaya girebileceğimi öğrendim. Gerekli adımları tamamladık ve özel alana giriş yaptık. Evet, ilk görev neredeyse tamam. Sahaya çıkıyoruz. Gelin hep beraber sahaya girelim, Bursaspor zeminlerine. Sahaya girdik, ilk görevimizi gerçekleştirdik. Futbolcular burada ısınıyor. Biz de onların yanında ısınmalarını izliyoruz. Maça başlamalarını bekliyoruz. Şu anda tüm tribün Bursaspor diye bağırırken etrafımızda sahanın ortasında olmak inanılmaz bir duygu. Ya şu an sadece futbolcu olmak istedim. Sıradaki görev bir takipçiyle sahada fotoğraf çektirmekti ve bu görevde çok şaşırdım. Aslında takipçi ararız diye düşünüyordum ama sahaya çıkar çıkmaz kanalımızı izleyen bir sürü takipçimizle karşılaştım. Dur dur. Dur dur. Bu güzel andan sonra yedek kulübelerinin önünden geçtim ve yeniden futbolcu olmak istedim. Sıradaki görev maça futbolcu gibi ısınmak. Futbolcular hemen önümde ısınıyor ve öylece aralarına giremem. Bir süre doğru zamanı bekledim ve antrenman kapaklarını gördüğüm an oraya koştum. Birkaç ısınma hareketi yaptım ve görevi tamamladım. Üçüncü görevim takipçiler için dikey bir video çekmek. Beni YouTube Short'tan izleyenler için dikey bir maç vlogu hazırladım ve hemen paylaştım. İşte o video sizlerle. Türkiye Süper Ligi artık yetmiyor dedik. 3. Lig maçını izlemeye Bursa'ya gittik. Evet, artık maç başlamak üzereydi. Kendimize ayrılan bölüme geçtik ve hiçbir yerde göremeyeceğimiz o olay yaşandı. Tribün lideri izin alarak sahanın ortasına girdi. Tüm tribünlere üçlü çektirdi. Şu an inanılmaz bir an, sahanın ortasına bir taraftar izin alarak indi ve tüm stadyuma üçlü çektirecek. İlk yarıda birçok iyi an yaşandı. Futbolculardan biri hemen önümde korner kullandı. Tam önümüzden korner kullanıyor şu an. Evet, içeride futbolcular bekliyor. Hazır mıyız? Oo! İyi gitti. Ya bazen tribünleri izlemekten maçı izleyemediğimde oldu. Yani şu an şu atmosfer Fenerbahçe şampiyonluk maçına çıkmış gibi.
Burada da bir tane davulcu var. Bu maçta futbolda olan ufak gerginlikler de bazen yaşandı ama bir sonraki maçta olan olay bundan çok daha farklı. Sırada 3 görevimiz kaldı. Bunlardan biri futbolcularla pas yapmak, diğeri soyunma odasına girmek, sonuncusuysa maç spikerliği yapmak. Paslaşma görevinde bir futbolcu bulamayacağımı düşündüğüm için top toplayıcı çocuk futbolcularla biraz paslaştım. Ama tam o sırada yanda bir futbolcu gördüm ve ricada bulundum. Beni kırmadı, havada pas yaptık, karşılıklı top oynadık ve bu görevi de tamamladım. Bu süre zarfında devre arası bittiği için maalesef ki soyunma odasına girme görevini yerine getiremedim. Ama daha eğlenceli bir görev için hareketleniyoruz. Futbol spikerliği. Bunun için basın tribününe çıkıp spikerlerin yanına gitmem gerekiyordu ve izinleri hemen alıp tribüne çıktım. Tribün stadın en tepesindeydi ve manzarası bu şekilde. İlk yarıyı sahanın içinden seyretmiştik. İkinci yarıda da stadyumun en yüksek tepesinden, basın tribününden izleyeceğiz. Gol oluyordu bu arada. Basından maçı size aktaran, anbaan anlatan insanlar burada. Gazeteciler burada. Ve burayı stadın tam tepesine yapmışlar. Ya daha üstü yok, daha üst tribünü yok. Karşı tarafı çek bak, şu tarafları. Buradan da görüntü bu şekilde. Maçın ikinci yarısı buradayız. Biraz da sakin kafayla buradan oturarak maçı izleyip size aktaracağım. Maç anlatımı yapılan kameraların olduğu yerdeyim. Bazen göremediğim görüntülere buradan baktım. Futbolcuları gözüme kestirdim ve spikerlik yapmaya hazırım. Şimdi size maçın spikerliğini yapacağım. Hazır mısınız? Karşıyakalı futbolcu içeri doğru doldurdu. Sağ tarafa çekti. 9 numara. Verdi pası Bursasporlu, orada alıyor topu. Kontra atak şansı. 35 numaralı Bursaspor orta saha oyuncusu sağ tarafa doğru. Çok güzel bir pas verdi. Yetişir mi? Kademede 5 numara Karşıyakalı futbolcu. Bir faul beklentisi. Hakem orada olaya müdahale ediyor. Tribünde inanılmaz gergin bir ortam var. Hakeme bak, hakeme bak. İnanamıyorum. Hakem neler yapıyor? Tribünden atılan maddeler, şu anda görmek istemediğimiz görüntüler falan. <laughs> Son uyarılarını yaptı. Ya buradan baya kaleye vurmalı ya. Net kaleye vurmalı. Arkadaşlar bildirim geldi, gol diyorum. İçeri doluştular. Nasıl barajı vurdun ya? Şu an çılgınlar gibi şu stadyumun gol sesini duymak istiyorum ya. Dakika 90 oldu herhalde, gol olsa buradan hepimiz aşağı uçarız. Yıkılır buralar gibi duruyor ama galiba duyamayacağız çünkü maç bitmek üzere. Maç başında 1-1 dedim ama 0-0 da bitebilir. Bir beraberlik bekliyorum açıkçası. Arkalarını döndüler. Onlar da dönecek şimdi seyredin. Karşı tarafa bak.
Az önce tam şu noktadaydık. Şu bankın olduğu yerde, hakemin olduğu yerde. Aşağı mı iyiydi, bura mı?
Bura. Kuş bakışı izliyorum, her şeyi görüyorum.
Bence de. Net her şey televizyondaki gibi görünüyor burada.
Evet.
Aşağıda karşı kaledeki pozisyonların hiçbirini yakalayamadım ben. Bu süre zarfında bir tane bile gol olmadı. Ama en azından bir penaltı izleyebilirdik. O da olmadı. <laughs> Bu görevi de tamamladım ve maç sonu stat'tan ayrıldım. Sonuç 0-0 berabere bitse de 3. lig olduğuna inanamayacağımız bir maç oldu. Sırada Galatasaray'ın Kayserispor'la oynadığı maçı izlemek için Kayseri'ye gittim. Bu sefer maçı tribünden izledim. Hava çok soğuktu. Bu maç için özel bir iznim yok. Herkesle sıraya giriyorsunuz ve büyük bir kalabalıkla tek bir turnikesi olan kapıdan stada girmeye çalışıyorsunuz. Bunda bir sorun yoktu ama ta ki Galatasaray'dan gol haberi gelene kadar. Bununla da kalmadı. Bir gol de Kayseri attı ve biz stada hala giremedik. Neyse ki maçta daha fazla gol oldu ve birkaç golü canlı görebildik. Ama bu gollerden önce tribünlerden ve stadın dışından bahsetmem gerek. Hava yağmurlu olmasına rağmen dışarıda forma satan tezgahlar vardı. Dikkatimi çeken asıl şey Kayseri ve Galatasaray ürünleri beraber satılıyordu. Dışarıda ayrıca atıştırmalık alabileceğimiz büfeler de vardı ama girişteki kalabalıktan dolayı hemen maça girmeyi tercih ettim. Biletimin olduğu koltuğun maalesef ki iki blok yanına gitmek zorunda kaldık. Çünkü o bloğa giriş kalabalıktan dolayı imkansızdı. Stadın en tepesinde ve en köşede boş bulduğum yere oturdum. Manzara tam olarak böyleydi. Sonunda bir şekilde oturabildik. Hani şöyle oturuyoruz çamurdan yağmurdan dolayı ama bir şekilde oturduk. Normalde yerimiz tam şu orta saha çizgisinin arkasında. Ama orası inanılmaz bir izdiham. Zaten zor girdik deyip bulabileceğimiz bir köşeye <laughs> oturduk.
En köşeye geldik yani mesela.
Evet. Ve stada girer girmez 1-1 oldu. Yani tam Kayseri'nin golü kaçıncı dakikaysa o dakika stada girebildik çok şükür.
Bir gol kaçırdık ya.
2 gol kaçırdık. Ve sırada koltuk testi var. Koltuklar dayanıklı plastik, diz mesafesi yeterince iyi ama yağmurdan dolayı çamurlar var. Ve bu yüzden koltuklara oturmak biraz zor. Ama en azından sezonun en gollü maçlarından birini izliyoruz. Maçta çizgi kamerası gibiydim. Tam out çizgisinin yanında olduğum için bu kaledeki pozisyonları net şekilde görebiliyorum. Ama karşı kale için aynı şeyi söylemek zor. Şuradan topun çizgiyi geçip geçmediğini görebilirim.
Aynen.
Tam çizgi kamerası gibi ortaladım. Vur kafayı. Ah! Kaçırdı. Muslera da sakin, rahat. Şampiyon olacağız diyor. Evet, artık maça odaklanmalıyım çünkü bir sürü pozisyon oluyor. Galatasaray bu maçı kazanmak zorunda. Bu maçtan bir gün önce Fenerbahçe puan kaybetti ve eğer Galatasaray bu maçı kazanırsa şampiyonluk yolunda puan farkını 8'e çıkaracak. Futbolcular bunun farkında çünkü gerçekten çok iyi oynuyorlar. Buna karşı Kayserispor bir pozisyon buldu ve tüm stadyum gol sandı. Topun durduğu yere bak ya. Son saniyede çıkardı ve filelerin üstünde durdu.
Gol oldu sandım.
Top ben de gol oldu sandım. Şimdi korner kullanacak. Ufak bir gol sandık.
Bomboş pozisyonda out attı. Şöyle kaçırılan pozisyonlara çok sinir oluyorum. Ben olsam atardım. Yani sahaya inisim geliyor şu an direkt.
Bir hafta antrenman yapsan Kayseri'nin forvetinde oynarsın.
Oynarım.
Ya hadi be al! Al! Muslera mı?
Kayserispor duran top kullandı. Bak organizasyonu gördün mü? İyiydi. Mantıklı oldu ama kontra atak yemeleri hoş olmaz. Çok iyi. Dengesiz yakaladı savunmayı çıkarken. Giremedi araya. Atak bitmedi. Korner mi? Çıktı mı? Out'a çıkmamış. Yandan çıktı taç. Bak bak nasıl mutlular. Galatasaray ikinci golünü attı 28. dakikada. Kaleci elinden geleni yaptı. Topu çıkardı ama dönen topu kapattı ve gol oldu. Çok iyi pas geldi bu arada sağ kanada. Yetişir mi ona? Dışarıda. Ama var ya Ultra Aslan'a da helal olsun, hiç durmuyorlar maçın başından beri. Şurada bir abi var. Sarı kırmızı formasını giymiş. Kayserispor formasını tüm taraftarlara gaz veriyor şu an. 3 olacak hissi geldi. Bravo kale. Devre arasında büyük kalabalığı aşıp tuvalete gitmeye karar verdim ve aldığım en kötü karar oldu. Çünkü tuvalette inanılmaz bir kalabalık vardı. Yerime döndüğümde maç başlamıştı ve tek iyi olan şey asıl biletimin olduğu koltuğa dönmem oldu. Burada her şey daha net ve sahaya daha yakın bir koltuk.
Yerimizi
<laughs> Sonunda yerimizi bulduk. İkinci yarı devre arasında tuvalete girdiğimizde dönüşte yerimize geçmek daha kolay oldu. Tam o köşeden daha bir daha bu arada Kayseri hata her neyse. Tam o köşeden daha mantıklı bir yer en azından. Az önce bahsettiğim yerdeyiz. Açıyı şimdi size göstereceğim. Maça daha fazla odaklandım ve bir sürü pozisyon yaşandı. Bunlardan biri de Yunus Akgün'ün müthiş golü. Galatasaray büyük kontra atak 4'e 2 geldi. Oo. Artık fark açıldığı için protestolar ve yönetim istifa sesleri duyulmaya başladı. Ama ne yazık ki istifa sesleri sadece bu maçta değildi. Onu birazdan göreceksiniz ama öncesinde Kayseri'de yaşanan şaşırtıcı olaya bakın. Bir taraftar sahaya atladı, Muslera ile fotoğraf çekti ve bir taraftar daha sahaya atlayıp diğer taraftarın üzerine yürüdü. Tatsız olaylar oldu ama Türk polisimiz hemen olaya müdahale etti. Anında müdahale etti. Şimdi maç devam edecek kaldığı yerden.
Tüm bu olayların üzerine birkaç pozisyon daha izledik ve maç sona erdi. Short videolarımı izleyenler için maç sonu yaptığım statta ne kadar durabilirim testini izlemelisiniz. Bir futbol maçı bittiğinde stadyumda en fazla kaç dakika durabiliriz bunu test ediyorum. Maçta bitiş düdüğü çaldı ve süreyi başlattım. Çok yavaş hareket etmem gerekti. Uzaklara bir yere konumlandım. Tüm taraftarlar stadı terk etmeye başladı. Görevliler kale direğini söktü. Futbolcular sahadan ayrıldı. Takipçilerle fotoğraf çektirerek zaman geçirdim. Güvenlikler dışarı çıkmam için uyardı ve diğer planı devreye soktum.
Hadi arkadaşlar boşaltın.
Tuvalette vakit geçirdim. Sonrasında birkaç arkadaşımla koridorda sohbet ettim. Bazen gizlendim. Ayakkabı iplerimi bağladım. Yavaş yavaş yürüyerek zaman kazandım. Ama sonunda stat'tan ayrılmak zorunda kaldım ve stadyumda kalabildiğim toplam süre saniye. Sırada en üst lig seviyesindeki maçımız var. Fenerbahçe Atletik Bilbao. Bu bir UEFA Ligi maçı ve maç İstanbul'da oynanıyor. Yani evimden tam 900 kilometre uzaklıkta. Bunun için bir saat süren uçak yolculuğu yapmam gerekiyor ve yanımda sevgilim de var. Şu an Fenerbahçe maçı için tam 900 kilometre yol gitmek üzereyiz. Uçağa bindik, kemerlerimizi bağladık, menüyü karıştırdık ve bir saat bir şey yemesek de olur ya dedik. İndiğimizde hava yağmurlu ve çok soğuktu. Hemen Kadıköy'e gittik. Isınabileceğimiz bir yerde kahve içip ısınmaya çalıştık. Bu arada bu maç için otelde kalıyoruz. Eşyalarımızı bırakmak için hemen otele gittik ve işte kısa bir oda turu. Kartla açılan bir kapı, girişte bir kıyafet dolabı, küçük tuvalet ve banyo, boy aynası, gizli eşyalarımız için küçük bir kasa, kahveler, yatak ve televizyon. Şimdi otelden çıkıp yeni maç görevlerimizi yapma zamanı. İlk görevimiz Kadıköy'deki boğada turist gibi fotoğraf çektirmek. Evet, sıra bende. Sıramı yedirmem. Yedirdim. Bu da Bilbao. Bunlar da Bilbao. Evet, bu görev çok kolaydı ve hemen yaptık. Ama diğer görevler bu kadar kolay olmayacak. Sırada kahvaltı puanlama var. Bir menemen, iki pişi ve iki çay içip 500 TL ödedik. Hazır mıyız? Bu menemene puanım 3. Senin? 2. <laughs> Pişilere 8. Güzel. Kararlı, mantıklı. Çay? Çay güzel, çay güzel. Çayı beğendim. En keyifli görevlerden biri meşale yakmak. Bu görevde yanımda abim de var.
Fenerbahçe!
<laughs> Mavi meşale. Meşale yakma görevimiz tamam. Evet, stadın dışında iki görevimiz kaldı. Bunlardan biri kanalımıza abone olan bir takipçimizle fotoğraf çektirmek, diğeri Kaptan Alex de Souza'nın yeni heykelini görmek. Nevzat Özkur kanalına abone misin?
Aboneyim abi.
Tanıdı bizi geldi, abone olduğunu düşünüyoruz. Umarım abonedir. Bakalım. Oo, gel göster. Abone. Bildirimleri de açarsak 10'da 10 olur. Bir fotoğraf çektirelim.
Emre kanalımıza abone, siz de mutlaka abone olun. Bu görevde tamam. İlk görevimiz tamam. Alex heykelini de görüp hızlıca stada giriyoruz. Bu tribünün özel bir girişi var. Bu maç için VIP tribün biletine sahibim çünkü Decathlon davetiyle maça giriyorum. Onlar bu maçta ve diğer UEFA maçlarında oynanan topun tedarikçisi. Gerçekten çok güzel toplar. Ve stadyumdayım. Bu stada her geldiğimde büyüleniyorum. Gerçekten çok büyüleyici bir atmosferi var. Henüz taraftarlar gelmemişken bu çekimi erken girip sahaya sizler için yapmak istedim. Bir de benim gözümden görün. Stadyuma girdikten hemen sonra koltuğuma oturdum ve işte meşhur koltuk testi. Koltuklar bu şekilde. Aslında yumuşak ama biraz eski. Diz mesafesi tam olarak böyle. Bence iyi. Ayağımı uzatamıyorum ama ideal. Ve görüş açım tam olarak bu şekilde. Atletik Bilbao yedek kulübesinin tam arkasındayım. Bu tarafta Fenerbahçe'mizin yedek kulübesi. Buradan onların futbolcularına baskı yapacağım birazdan. Şöyle bakınca çok iyi değil mi stat?
Evet.
Koltuğun deri olması gerçekten hoşuma gitti. Şimdi maç başlamadan önce bir şeyler atıştırmam gerek. Bir sosisli, iki çay ve iki su aldık. Bunlara tam 320 lira ödedim. Bak burada böyle yerler yapmışlar, bunları rahat yiyelim diye. Yani şu bugüne kadarki statların hiçbirinde yoktu bu. İlk tadım yapacağız. Hazır mıyız? Sıcaklığı, dumanı falan gayet güzel. İlk tadım geliyor. Onda yediğim en iyi sosislerden biri. Statta yiyeceğim hiç aklıma gelmezdi. 10'da 9 diyorum. Stadyumda çok fazla Bilbao'lu taraftar vardı ve hemen yan blokta oturdular. Bu da diğer görevimizi yapmamız açısından işimizi çok kolaylaştırdı. Bir taraftarla konuştum ve YouTube kanalımız için fotoğraf çektirmek istediğimi anlattım. Bu görevde tamam. Bu görevi de tamamlayıp içeri geçtim ve manzara tam olarak böyle. Bu maç benim için çok önemli çünkü çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Bu an çok büyüleyici, kaydetmemiz lazım. Osayi, Amrabat ve Fenerbahçe'miz ısınmaya çıkıyor. Livakovic takımdan önce çıkmadı. Tüm takımla beraber ısınmaya çıktı. Abi Osayi ya, bugün 11 başlıyor. Delireceğim, çok sevdiğim bir. Takımlar ısınmaya çıktığında onları desteklemeye başladım ve hayranlıkla izledim. Bilbao kalecisi ısınmaya çıktığında büyük bir ıslık vardı. Bu tarafta da destek veren Bilbao'lular vardı maalesef. Bir Bilbao'lu daha, bir Bilbao'lu daha. Bu taraftaki taraftarlar muhtemelen UEFA davetlileri. Çünkü UEFA davetlilerinin olduğu yerde oturuyorlar.
Onlara gene de yo.
Evet. Gol olursa sevinmezler inşallah umarım yani.
Vallahi polisle çevrelemişler etrafı.
Vallahi. Onun için biz atalım, değil mi?
Evet.
İlk bilgi vereyim. Amrabat'ı özel ısındırıyorlar, görüyor musun?
Neden?
Sert pas atıyorlar, defanstan gelebilecek pasları. Maç önünde ve maç sırasında büyük bir destek var. Taraftarıyla buluşan Fenerbahçe mutluluğu. Ve başlama düdüğünden önce taraftarlar atkılarla her maç yaptıkları Mohikan şovu yaptı. Ya bu olay çok büyük bir şov ya. Çayka da şova katıldı. Diğer liglerden en farklı olan şey maç seremonisi. Takımlar sahaya çıkıyor. Arkada UEFA Ligi müziği çalıyor ve bu gerçekten çok etkileyici. Ya inşallah bu maçı yeneriz. Gerçekten bu maçı yenmek istiyorum.
Maç büyük bir heyecanla başladı ama henüz 5. dakikada Samet'in hatasıyla golü yedik. Artık top Samet'in her ayağına geldiğinde taraftar onu ıslıklıyor. Mourinho bu sebeple onu oyundan aldı. Hakem burada Amrabat'ı uyarıyor. Önemli bir an. Korner kullanıyoruz ama maalesef istediğimiz gibi olmuyor. Oyun taktiğimiz benim olduğum kanattan, yani Maximin'in olduğu taraftan ilerledi ve bu yüzden Maximin topu her aldığında onu net şekilde kameraya çekebildim. Yine top Maximin'de ve geri dönüş için çok iyi bir pozisyon geliyor. Ah! Yine çıktı 3 kişinin arasından ya. Yine çıktı ya. Çok iyi gidiyor. Kendin vur, kendin vur. Güzel. Ah! Her pozisyon aynı tepki. Ah ya. Her pozisyon sonu ah. Maçı döndürebilmek için birkaç pozisyon daha bulduk ve 45. dakikada tam gol atacağız derken hiç beklenmedik bir şey oldu. 2 oldu. Gol atacağız derken 2'yi buldular adamlar ilk yarı bitmeden. İkinci yarı 2-0'ın etkisiyle her şey kötüye gidiyor. Tribünler istifa ve Aziz Yıldırım diye bağırmaya başladı. Ortalık bayağı bir karıştı. Futbolcular birbirleriyle tartışıyor. Yine her şeye rağmen bir fırsat daha ayağımıza geldi ve bunu da harcadık. Vur! Vur! Ah! Maç sonu 2-0 bitti ve yenildik. Ama UEFA'daki şansımız henüz bitmedi. Çocukluğumdan beri tuttuğum takım yenildi ve işler hiç iyi gitmiyor. Farklı ligdeki maçları değerlendirdiğim bu videoyu beğendiyseniz Olympiakos maç vlogumu da beğeneceksiniz. İzlemek için hemen tıklayın. Bu maça gitmek için çok emek ve para harcadım. Tıklayın ve izleyin.